Part ikisi şu an. Tabi video durmuş. Benim hiç haberim yok. Ben hala konuşuyorum. Evet. Makas makası getiriyorum. Ay kırıldı masa. Masa ne demek? Tavuk kırıldı. Evet. Almıyorsa bu kadar. Selamadım. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Ya. Oğlum ya. Ya. Ne demeye çalışıyorsun sen? Ya bana bir bak hele. Evet arkadaşlar. F O M G olamayız. Olamayız. Düşüyor. Yer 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 yer. Şu potatom düşmüş. Potato. Çok çok komik. Çok komik. Bir de bunu var. Bu bu bu. Bu. Çık çık çık. Ay bu şarkı da dilimde dönüyor ya. Aa, burnum kaşındı. Yetmezse tabii bir daha alacağım. Yırtıl Allah. Yırtıl. Evet. Yetmedi, bir daha alacağım. Şu animeyi alayım. Anime. Şuradaki animeyi. Sticker dünyası olur. <laughs> Ne bileyim. Öyle diyesim geldi. Buradan çok güzel şeyler yok. Şu kreminden hiçbir şey almadım. Bundan da alayım. Aldım da ama satamadım. Aa, şu yataktaki kişiyi alacağım. Bir dakika. Yataktaki olan şeyleri alacağım. Evet.
Şöyle kamerayı çektim birazcık. Evet. Evet arkadaşlar. Bugün sticker okulumu hazırlıyorum. Bugün de sticker dünyasına geç kalacağız. Evet, topluyoruz. Tabii parfümü, ay, par, kolonyamızı sıkıyoruz. Ya tüm gücümü verdim. Oğlum çok güzel kokuyor bu. Aa, ilaç gibi kokuyor bu. Ama ilacı severim. Sevmem. Böyle koyalım. A S M R şeklinde yapacağım. Sus. Sus Bengisu. Böyle. Masam böyle oldu. Çok, çok Evet, makası alıyor yere yere çöpe atıyor yere. Bu arada bir şey diyeceğim. Şu çok tatlı. Şu çok tatlı. Şuna aşık oldum ben. Şuna ben aşık oldum. Buraya koyalım. Koyuyor yere yere. Koyamıyor yere yere. Makası da mutfakta zaten. Mutfaktan aldım. Çöpe atalım. Bunu alıyor yere. Buraya koyuyor yere yere. Siyersi bir yere yere. Sığmazsa yürür. Şaka yaptım. Şöyle koyarız. Ne olacak? Ne çesi? Bye bye.